Şimdi e, ben sana bir soru sorayım Arda. Şu anda Galatasaray yönetiminin yerinde olsan ve teknik ekibiyle otursan, satmak istediğin birinci sıradaki oyuncu kim olur?
Luyindama olur.
Neden Marcao olmaz?
Çünkü Marcao yerini doldurması daha zor bir oyuncu.
Evet, şimdi Marcao gibi soldan, e, sol ayaklı, e, defanstan e, oyun kurabilen oyuncuyu kaç milyon euro şu anda piyasada?
Yani çok zor. yirmi beş otuz milyon aşağı çok zor alırsın. Yani Marcao kalitesinden bahsediyorum, evet.
Yani evet, Marcao kalitesinde kendini ispatlamış. Kendini ispatlayacak oyuncu zaten var elinde Ozan Bafor, değil mi?
Evet.
Yani Marcao'nun kesinlikle satılmaması lazım. Eğer Marcao satılırsa bizim takımın omurgası kırılır. Bakın arkadaşlar, transfer stratejisini e, uygulamadan önce takımın omurgasına bakarsın. Bizim takımın omurgası şudur. Kalede Muslera, şu anda Okan diyoruz. Yani Okan da satılmaması lazım, Muslera. Defansımızdaki omurganın başlangıcı Marcao'dur. Orta sahamızda Taylan ve ileride Soso'dur. Yani Soso olmadığı zaman da Arda'dır. Bunlar satılmaz oyuncular. Yani bunları sattığın an aynı bir vücudun ayakta duramaz omurgası olmadan, bir takım da duramaz omurgası. O yüzden Marcao satılmaz. Luyindama Avrupa'da piyasası olan, bakın.